Evet, her yıl olduğu gibi bu yılda Şahinbey Belediyesi olarak karla mücadeleye ekip olarak hazırız. Bunu aylar öncesinden hazırlıklarımızı yaptık. Şu anda depomuzda 800 ton tuzumuz, ayrıca 100 ton civarında solüsyonumuz var. Bunun dışında 21 tane aracımız mevcut. Bunlar 7 tanesi hem tuzlama aracı, aynı zamanda önünde kar küreme aparatı da mevcut. Onun dışında greyderler, bekolar, loaderlerle birlikte 21 araç, 57 personelle şu anda ekibimiz karla mücadeleye hazır. Dün gece kar bekliyorduk ama hafif bir düştü oldu. Bugün yarın olabilecek kar yağışına karşı Şahinbey Belediyesi olarak araç ve ekiplerimizle karla mücadeleye hazırız. Evet, 444 2701 numaradan belediyemize ulaşabilirler. Ayrıca Büyükşehir Belediye'miz, Şahinbey Belediye'miz, diğer belediyeler karla mücadelede hangi caddeleri, hangi belediyeler yapacak? Bunların çalışması da yapıldı. Şu anda Gaziantep olarak, belediyeler olarak karla mücadeleye hazır vaziyette bekliyoruz.